Dokuzuncu soru. Tüm reel sayılarda sürekli olan f ve g fonksiyonları için iki tane limit verilmiş. Buna göre x giderken 2'ye fx artı x çarpı gx işleminin sonucu, daha doğrusu limiti kaçtır diyor sorun bana. Şimdi burada sürekli olması benim için neden önemli? Çünkü limitiyle tanımlı olduğu noktalar eşit. Yani burada fx yerine x yerine 2 yazdığımda burada şuradan sonuç direkt 2 çarpı f2 gelecek. Eksi yan taraftan da sonuç direkt g2 gelecek. Bunun da sonucu neye eşit olacak? 8'e eşit olacak. Alt tarafa bakıyorum. X yerine 2 yazdığımda yine sürekli olduğu için direkt tanımlı olduğu nokta gelecek cevap. F2 artı G2. Bu da 7'ye eşit. Alt alta topluyorum bunları. 8, 7 daha 15. G2'ler gitti. 1 artı 1 eksi birbirini götürdü. Neye eşitmiş bu? 3 tane F2'ye, şöyle yazalım, düzgün yazalım. F2'ye eşitmiş. Her iki tarafı da 3'e böldüğümde F2 eşittir 5 geldi. Şimdi ne yapacağım? Bu F2'yi istediğim yerde yerine yazabilirim. Mesela şurada yazalım. Burası 5 ise G2'ye ne kaldı? Toplamı 7 olması için 2 kalır. O zaman şu limitte artık yerine yazıp sonucu bulabilirim. X yerine 2 yazdığımda F2 geldi buradan. Değeri 5. Artı x yerine 2 yazdım. 2 çarpı şuraya 2 yazdığımda G2. G2'nin de değeri 2. 5 artı 2 çarpı 2. 2 çarpı 2 4'tür. 5 artı 4'ten cevabım 9 gelir. C şıkkı.